Arkadaşlar merhaba. Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size çok hoş kabartmalı bir örgü modeli göstereceğim. Buna bonbon şekeri de deniyor. Ön yüzden ve arka yüzden görünümü bu şekilde. Kullanacağım ipim Ören Bayan Madame Petit. 100 gramlık bir yumak, 250 metre, %100 anti-pilik akrilik bir ipim. Krem rengi ipimin renk numarası 5, lila olan 56, pembe renk numarası 40, sarı olan 29 ve mavi olan ise 141 renk numarasına sahip. Bu renkleri kullanarak çok hoş renkli bir parça öreceğim. Bu modeli arkadaşlar atkı berede, yelek, hırka, tulum ya da battaniye, kırlent, koltuk şalı gibi pek çok örgüde değerlendirebilirsiniz. Kullanacağım şiş numarası 4,5 milim olacak. 4, 4,5, 5 milim kullanabiliyorsunuz. Benim kullanacağım numara 4,5 milim. Şimdi hazırsak modelimizin yapımına geçebiliriz. Modelimiz 4 ilmek katları artı 1 ilmekten oluşuyor. 6 sırada bir yapılıyor. Kaydırmalı bir model. Düz ve ters örgü örerek yapacağız. Ön hazırlık olarak ben şişime 21 ilmek attım toplam ve bir diş haroşa ördüm. Şimdi ön yüzdeyim ve düz örgü örmeye başlıyorum. Ön yüzde hep düz, arka yüzde hep ters. Toplam 6 sıra örgü öreceğiz. Ön yüzde olduğum için düz örgü örüyorum. Sıra sonuna geldim. Arka yüze geçiyorum ve ters örgü örüyorum. Bu şekilde toplamda 6 sıra örüp modelimin alt tabanını oluşturmuş olacağım. Bu modeli düz tek renkle yapabileceğiniz gibi rengarenk de yapabilirsiniz benim gibi. 6 sıranın ardından şimdi diğer rengime geçiyorum. 2 düz ilmeğimi ördüm. Burada iplerin açılmaması için şunları birbirine düğümleyeceğim. Tek renk olursa zaten böyle bir problem yok.
Evet, şimdi devam edebilirim. Bu krem rengi ipimi hiç kesmeyeceğim ama eklediğim renkleri keserek ilerleyeceğim. 2 düz ilmeğin ardından yanındaki ilmeği en baştan sayıyorum. Şişin üzerindeki 1, 2, 3, 4 ve 5. sıradan ilmeğimi örüyorum. Bu ilmeğimi ördüğüm için şiştekini serbest bırakıp ilmeği çözüyorum. Daha sonra 1, 2, 3 düz ilmeğimi ördüm. Hemen yanındaki dördüncü ilmeği tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İlmeği ördükten sonra yukarıdaki ilmekleri serbest bırakıyorum. 1, 2, 3 düz örüp yanındaki ilmeği sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu ilmeği biraz sıkı tutmanız gerekiyor. Bu şekilde. Gevşek bırakırsanız model çok güzel görünmüyor. 1, 2, 3 düz. Dördüncü ilmeğimi 1, 2, 3, 4, 5. sıradan yeniden örüyorum. Ördükten sonra da yukarıdan ilmeğimi serbest bırakıp ilmekleri çözüyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane ipimiz oluyor. Buradaki ilmeği sıkıca tutuyorum ki modelim güzel görünsün. 1, 2, 3 düz. Dördüncüyü sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Örüyorum ve ilmeğimi serbest bırakıyorum. Daha sonra kenarda kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde bir görünüm oluşuyor. Şimdiden kabardı zaten. Şimdi bu modeli uyguladığım sırayla birlikte 6 sıra daha öreceğim toplamda. Arka yüzden ters, ön yüzden ise düz öreceğim ve toplam 6 sıra örmüş olacağım. Şimdi sıra sonuna kadar devam ediyorum. Burada krem rengi ipimi nasıl yürüttüğümü göstereceğim.
Bu ikinci sıram oluyor modeldeki. Sıra sonuna geldim. Örgümün yönünü çevirdim. Bu alttaki krem rengi. Kullandığım diğer renkli ipi bunun altından şu şekilde doluyorum. Yani ipin yukarıya çıkmasını sağlayacak şekilde şöyle çaprazlayıp moru yukarı alıyorum tekrar. Böylece krem rengi dolanmış oluyor ve bir sıra üste çıkıyor. Önemli olan ipin altta kalmaması, çünkü kenarda çok kötü bir görüntü elde ediyorsunuz. Kötü görünüyor yani. Şu anda modelin 3. sırasındayım. Ön yüzdeyim ve düz örüyorum. Sıra sonuna geldim. Örgümün yönünü çevirdim. Arka yüzde 4. sıradayım. Ve ters örüyorum. Sıra sonunda geldim. Örgümü çevirdim. Ön yüzde ve 5. sıradayım. Düz örgü örüyorum. Sıra sonuna geldim. Örgümün yönünü çeviriyorum ve arka yüzde modelimin 6. sırasını örmüş oluyorum. Bu sırayı da tamamlayınca krem rengi ipime geçeceğim ve kaydırarak yeni bir model oluşturacağım. Her 6 sırada bir model kayıyor. Böylece üst üste gelmiyor ve çok güzel bir görünüm elde ediyoruz. Evet. Şimdi bu ipi burada keseceğim.
Kestiğim için krem rengi ipimle bağlayacağım. İpi yürütmüştük yukarıya doğru. Onun için ip aşağıda kalmadı. Şimdi ilk başlarken 2 düz örüp ilmek açmıştım. Şimdi 4 düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Böylece modelin tam ortasına geliyoruz. Şimdi yeniden sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. sıradan düz örgümü örüp ilmeğimi serbest bırakıyorum. İyice açıldığından emin olun iplerinizin bu şekilde. Ve bu ilmeği sıkı tutun. Daha sonra 3 düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Yeniden sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İlmeği serbest bırakıp ilmeklerimi çözüyorum. Daha sonra ilmeğimi sıkıyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4 ve 5. Eliniz alıştıktan sonra bunları saymanıza gerek kalmıyor. Nereye batacağınızı biliyorsunuz çünkü. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıra sonunda gene 4 ilmeğim kaldı ve 4'ünü düz örüyorum. Şimdi bu sıramla birlikte bakın bunlar gene kabaracak. Bu ördüğüm düz örneği kurduğum sırayla birlikte toplam 6 sıram daha olacak ve gene renk değiştireceğim. Ön yüzden düz, arka yüzden ters örüp geliyorum. Kaç sıra ördüğünüzü anlamak için ben şöyle arka yüzden sayıyorum. Düz renkleri 1, 2, 3, 4, 5 olarak sayarsak bir sırada örneği uyguladığımız sıra toplam 6. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Bu sırada tekrar kaydıracağız modeli. İlk başlarken 2 ile başlamıştık. Mor için 4, sonra tekrar 2. Yani şu anda 2 örüp bir tane serbest bırakacağız. Bunu sonra düğümlemem gerekiyor. Evet, 2 düz ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5. sıradaki ilmeğimi örüp üstten ilmekleri serbest bırakıyorum.
1, 2 ve 3. Hatta şimdi düğümleyeyim, biraz gevşek oldu. Daha sonra bu ipleri kenar oyası yaparken eğer yaparsanız gizleyerek zaten devam edebilirsiniz. 3 düz ördüm. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. sıradan ilmeğimi örüp yukarıdan serbest bırakıyorum. Ve ilmeğimi sıkı tutuyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4, 5. Model aslında bu kadar kolay. Yani hiç örgü bilmeyen arkadaşlar bile düzü ve tersi yapabiliyorsa bunu rahatlıkla yapacaktır. 1, 2, 3, 4, 5. Biraz matematik lazım. 1, 2 ve 3. Bu şekilde de yapabilirsiniz aslında. Ama ben garanti olması için sayarak yapıyorum. Başka arkadaşlar bu şekilde çözerek de yapabiliyor. Son iki ilmeğimi de düz örüp bu sırayı tamamlıyorum. Böylece ikinci rengimi de eklemiş oldum. Bunlar böyle kabarmaya devam edecek. Şimdi bu sıramla birlikte toplam 6 sıra örüp krem rengi ipime geçiş yapacağım. Bir alt sırada 2 düz örüp üçüncüyü serbest bırakmıştım. Şimdi 4 düz örüp 5.'yi serbest bırakacağım. Ve krem rengi ipime geçtim. 2, 3 ve 4. Böylece modelimi kaydırmış oluyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5.'den ilmeğimi örüp yukarıdakileri serbest bıraktım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunu rengarenk yaparken kalan iplerinizi değerlendirme imkanınız da var. Eğer öyle az az ipleriniz kaldıysa bu modeli yaparak çok güzel değerlendirebilirsiniz. Tek renk yaparsanız da çok güzel duruyor. 3 düz örüp dördüncüyü 5. sıradan örüyorum ve serbest bırakıyorum. Son 4 ilmeğimi düz örüyorum.
Şimdi bu sırayla birlikte toplam 6 sıra olacak kadar örmem gerekiyor. Ama daha önce yaptığım modelden göstereceğim. Bu şekilde çok hoş bir örnek öğrenmiş olduk. Ön yüzden ve arka yüzden. Böyle baktığınız zaman 3 boyutlu kabarık görünümü çok hoş. Ben çok beğenerek ve severek yaptım. Özellikle bu ipleri kullandım. Bu modele çok yakıştılar. Yumuşacık. Eminim siz de çok beğenirsiniz. Mutlaka denersiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bonbon şekeri kabartmalı bir örgü modeli yapmayı öğrendik. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.